Birçok bölgede acayip mucizeler gerçekleşti. Bunlardan bir tanesi biliyorsunuz ki bir gencin anlattığı Kahramanmaraş'ta yaşanan olaydı. Şimdi değerli kardeşler, biz bizzat Kahramanmaraş'taki o bölgedeki kardeşlerimizle iletişim kurduk. Bu işin aslı var mı yok mu diye bir araştırma yaptık. Ve oradaki kardeşlerimiz o gence ulaştığını ve hatta sadece o gençle kalmayıp oradaki enkaza ulaştığı ve o enkazda aynı o hikmeti, o bereketi yaşayan insanlardan da bunu duyduklarını beyan ettiler. Şimdi yaşanan olay şöyle değerli kardeşler. Şimdi orada bir hengame yaşanıyor. Kim hangi binaya, hangi enkaza müdahale edeyim diye böyle bir çaba gösterirken bir anda kepçeler bir bölgeye yöneliyor ve o bölgedeki binayı Kahramanmaraş'ta 5. gün o binayı enkazı artık yani bir umut yok, bir ses yok. Bir anda böyle kaldırmak isterken orada bulunan 6-7 kişi böyle nasıl söyleyeyim, hani onların anlatımı şu şekilde, yani bir anda böyle bir baygın hale mi geldik, yani böyle bir tuhaf bir halimiz oluştu derken bir kadın koşarak geldi. Ondan sonra durun durun sakın kepçeyi vurmayın, benim orada evlatlarım var diye böyle çığlık atıp bağırıyor. Akabinde de değerli kardeşler, şimdi ben orada Kahramanmaraş'ta bu kardeşimiz değil de başka o enkazda bulunan kardeşimizden duyduğumuzu söylüyorum size. O anda kepçe bir anda motoru durduruyor ve akabinde oradaki görevli yetkili soruyor. Ne oldu ablacığım, buyur, kim var? İşte oğlum var, çocuğum var diyor. Daha sonra lütfen diyor, şurası diyor, işaret ediyor eliyle. Diyorlar ki ablacığım bak bu kadar enkaz var, emin misin burası olduğuna? Yani buradan ses alamadık, artık molozları kaldırmamız lazım diyor. Ondan sonra evet burası diyor, Allah rızası için durdurun diyor. Allah rızası için burayı kazın diyor. Burayı ellerinizle kazın, benim evlatlarımı çıkarın oradan diyor. Ondan sonra bu diğer kardeşimizin anlattığı şu, abi diyor beynimiz böyle nasıl söyleyeyim bir anda uyuştu. Hepimiz diyor o an oraya kilitlendik derken sonra görevli abimiz işte bana döndü. Dedi ki ablayı getirir misin işte tam olarak neresi diye bize göstersin dediğinde o anda bir döndük baktık ki ortada abla yok. Daha sonra biz acaba dedik hani bir provokatör mü işte bizim böyle işlerimize müdahale edenler, şimdi değerli kardeşler orada gerçekten oluyor. Yani biz bunları yaşadık vesaire. Kardeşimiz de bu şekilde düşünüyor. Daha sonra oradaki görevli yani daha yetkisi olan bir abimiz diyor ki arkadaşlar yani tamam beynimizi uyuşturdu, bir anda geldi böyle dedi şöyle dedi ama gelin biz yine de burada 1-2 saat daha çalışma yapalım. Bakalım ses alabiliyor muyuz alamıyor muyuz vesaire derken diyor abi diyor bir anda oradan bir böyle bir çatırdı bir ses geldi. Yani çok da derinlikte değildi. Oradan diyor iki tane Genç çıkarttık. Bir tanesi 12 yaşında ve o genç o anda öyle bir tebessüm etti ki ne olur bizi kurtarın dedi. Ve daha sonrasında değerli kardeşlerim, bakın burayı iyi dinleyin. Gerçek söylüyoruz. İnanmayanları vallahi Allah'a havale ediyoruz. Hala ne arıyorlar inanmak için bunu da bilmiyoruz ama yani imanı olmayan buna inanmaz ama imanı tas tamam olan buna inanır. Ben bizzat biliyorsunuz ki Hatay'daydım değerli kardeşler. Bir hafta oradaydık. Neler yaşadık neler. Yani benim anlatacaklarımı her gün anlatsam hakikaten yüreğiniz, gönülleriniz böyle titrer aziz kardeşler. Şimdi daha sonra o kardeşimize soruyorlar. İşte senin annen geldi işte böyle böyle dedi. Abi benim annem yok diyor. Benim annemi biz kaybettik. Biz kaybettik. Allah Allah, Subhanallah ya Rabbi, Subhanallah ya Rabbi. Görüyor musun Hızır Aleyhisselam'ı? Görüyor musun Allah'ın mucizesini? Görüyor musun hak ve hakikati? Allah öldürmeyecek ya, Allah almayacak ya, Allah orada onu yaşatacak ya. Nasıl sebepler kılıyor Mevlam, görüyor musun?